İsmim Nedim. Şu anda bir devlet memuruyum. Çanakkale'de ikamet ediyorum ama anlatacağım olayların yaşandığı zamanlar İç Anadolu'da bir şehirde yaşamaktaydım. Muhasebeciyim. O yıllarda özel bir lisede çalışıyordum. Okulun hem muhasebe işlerine hem de klasik memur işlerine bakıyordum. Babam ben küçükken trafik kazası sebebiyle vefat etmiş. Doğru düzgün hatırlamıyorum bile. Annem de birkaç yıl evvel geçirdiği rahatsızlık sonucu vefat etmişti. Yapayalnızdım bu hayatta. Başka bir ilde bulduğum işi gurbet olarak görmemiştim. Gidip çalışmaya başlamıştım hemen. İnternet aracılığıyla bir ev arkadaşı edinmiştim. Küçük bir dairede birlikte kalıyorduk. Ev arkadaşım Yunus da bir alışveriş merkezinde güvenlikçi olarak çalışmaktaydı. Kafa yapımız az çok birbirine uyuyordu. Muhabbetimiz iyiydi ama onun çalışma saatleri ve benimkiler uyuşmuyordu. Bu sebeple çok fazla birlikte vakit geçiremiyorduk. Çalıştığım okuldaki öğretmenlerin de çoğu evli olduğu için çok dostum yoktu diyebilirim. Benim okuldaki işlerim üç buçuk dört gibi biterdi. Yunus ise çalışma saatleri değişmekle beraber genelde iki gibi işe gider, on bir civarı eve gelirdi. Bu sebeple ortak vakit geçiremiyorduk. İşten çıktığım zamanlarda can sıkıntısından olsa gerek yeni keşfettiğim bir kafede takılmaya başladım. Bu kafe benim evime biraz uzaklıkta olan, o zaman için lüks sayılabilecek bir kafeydi. Sürekli oturduğum köşede bir masam vardı. Orada çayımı içer, gazetemi okur, kendimce zaman geçirirdim işte. Neredeyse haftanın üç dört günü iş çıkışında bu mekandaydım. İkinci evim burası olmuştu diyebilirim. Haftalar böyle geçerken bir akşam da Yunus da gelmiştik buraya. Onun çalışmadığı izinli olduğu bir gündü. Önce birkaç bardak çay, sonra tatlı vesaire yemiştik. Masamızda herhangi bir yiyecek içecek olmadığı sırada garson tarafından masamıza iki tane Türk kahvesi getirildi. Biz böyle bir sipariş vermediğimizi sanırım yanlış oldu diyerek belirttik. Garson çocuk ise efendim ikramımız dedi. Şaşırmıştık. Peki sağ olun deyip kahveleri içmeye başladık. Sonuçta ikram geri çevrilmezdi. Ben Yunus'a kardeşim sanırım ben çok sık takılıyorum ya fark ettiler. O sebeple öyle bir ikramda bulundular dedim. Yunus ise vallahi kardeşim olabilir ama bu kafe bayağı lüks. Şu kapının önündeki arabalara, diğer müşterilerin giyimine kuşamına bir bak. Bu kadar godaman varken bize ikram yapmaları biraz tuhaf sanki dedi. Ben birkaç haftadır bu kafede takılıyordum ama gerçekten Yunus dedikten sonra daha çok dikkat etmiştim ki hem kafe lükstü hem de müşteriler godaman diye tarif edilebilecek bir sıfattaydı.
Tamam, kafe güzeldi ama ben el alemin parasına puluna, giyimine kuşamına hiç takılmayan biri olduğum için dikkat etmemiştim. Yunus dedikten sonra fark etmiştim. Velhasıl çok da kurcalamadan kahveleri yudumlamaya başladık. Birkaç dakika sonra kahvelerimizin sonuna doğru gelmiştik ki altmış yaşlarında bir kadın geldi yanımıza. Yakışıklılar, kapatın bakalım fincanları dedi. Biz şaşkın halde yüzüne bakıyorduk ki az yana kay bakalım deyip Yunus'un hemen yanına oturuverdi. Kadının bu rahat halleri gerçekten tuhaf karşılanmayacak gibi değildi. Kadın devam edip, korkmayın yahu, ben para mara almayacağım sizden. Ben kafe sahibinin dostu sayılırım. Buraya çok sık takılıyorum. Böyle yakışıklıları görünce bir falınıza bakayım dedim. Güzel de bakarım ha dedi. Kadın altmış yaşlarında, hafif toplu, saçları kızıl gibi renge boyanmış ve fön çekilmiş, altında deri tayt, üzerinde siyah parlak bir tişört olan bakımlı biriydi. Yani hem yaşına hem de içinde bulunduğumuz coğrafi bölgeye göre daha farklı tarzı olan bir kadındı. Bizim şaşkınlık ifademiz yüzümüzden gitmemiş olacak ki, korkmayın yahu, adam yemiyoruz, yakışıklılar diye cümleye girişime bakmayın, siz benim evladım yaşındasınız dedi. Böyle söyleyince bir parçada olsa bulunduğumuz ortamın gerginliği sönmüştü. Daha samimi bir havaya bürünmüştü ortam. Velhasıl adının Ecre olduğunu öğrendiğimiz ablayla tanıştık. Ecre farklı bir isim değil mi? Ödül, mükafat anlamına geliyor. Ben de size ödül olarak geldim deyip samimi bir şekilde güldü. Biz de isimlerimizi, ne iş yaptığımızı söyledik. Ecre abla ilk başta dışarıdan bakıldığında biraz farklı gelebilirdi ama sohbet ettikçe samimiyetini hissettirdi bize. Yaş farkımız olmasına rağmen gençlerle gayet iyi iletişim kurabilen biriydi. Konuştukça kanımız kaynamıştı ona. Bir süre sonra kapalı halde duran fincanlarımıza uzanıp haydi bakalım neler varmış dedi. Önce benim fincanımı aldı eline. Nedim, senin zor bir hayatın olmuş. Çok zor hem de dedi. Ben de gülerek ülkedeki herkesinki gibi değil mi dedim. Bu cümleyi klişe bir fal terimi kurduğunu ima etmek için söylemiştim. Kendimce fal mevzusunu tiye almıştım yani. Ecre abla da bu cümleyle imada bulunduğumu onu tiye aldığımı fark etmişti ki, ama seninki çok daha zor be kuzum. İnsanın babasının nasıl biri olduğunu bile hatırlayamadan kaybetmiş olması kolay mı? Talihsiz yavrum dedi. O an alnımdan, ensemden terlerin süzüldüğünü hissettim. Gözlerim yerinden çıkacak gibi olmuştu. Ecre abla öyle bir bakış attı ki bana. Zafer kazanmışçasına bir bakıştı bu. Yadırgamıyorum. Haklı da bir bakıştı. Az sonra annemin ne zaman ne sebeple vefat ettiğini, hayatım hakkında birkaç bilgiyi daha bilince Ecre abla gözümde ayrı bir boyut kazanmıştı.
Yunus da benim hikayemi az çok bildiği için Ecre ablanın söylediği şeyleri ağzı açık şekilde dinliyordu. Bir an evvel benim de falıma baksın dercesine sabırsızlandığını hissediyordum. Az sonra Yunus'un da falına bakıp hayatındaki bir takım keskin noktaları bilmişti. Gerçekten hayret edilesiydi. Atıp tutmayla yapılacak bir şey değildi bu. Tam söze girip abla bu nasıl olabiliyor diyecektim ki lafım ağzıma tıkandı. Ecre abla işaret parmağını dudağına götürüp sus işareti yaptı. Sakın nasıl oluyor diye sorma dedi. O öyle söyleyince tabii ki bir şey soramadık ama illaki birkaç kelimeyle de olsa bir açıklama bekliyorduk. Zihnimi okurcasına evet illaki bir açıklama bekliyorsunuz ama size ne diyebilirim ki? Bilimsel ya da ruhani bir açıklama yapamam. Sadece çakra ve altıncı his olarak açıklayabilirim. Bu çocukluğumdan beri böyle. İnanın ben de kendime tam anlamıyla bir açıklama yapamıyorum dedi. Bu açıklama bizim için yeterliydi. Yeterli olmak zorundaydı daha doğrusu. Çünkü Ecre abla kendisi bile tam bir tanımlama yapamazken biz nasıl daha net bir açıklama beklerdik ki? Ancak tabii ki insanın böyle bir özelliği olan kişiden etkilenmemesi imkansızdı. Ecre abla bana, sen de benim gibi kimsesizsin. Bunu hissettim. Biraz kader ortaklığı herhalde. O yüzden beni çeken bir şey oldu kardeşim. Benim de anam babam yok. Eş, çoluk çocuk yok, dedi. Bunu deyince ben de üzüldüm. Daha yakın hissettim. Ecre abla geldiğiniz zamanlar bir bakının içeriye. Burada olursa muhakkak muhabbet edelim. Yakışıklılar deyip masamızdan ayrıldı. Biz Yunus'la birbirimize bakıp dudak büktük. Hiçbir şey anlamadık dercesine. Yunus, Ecre ablanın dediği gibi çakra mevzusu bu kardeşim. Kimi insanlarda böyle durumlar oluyor valla. Ecre abla da öyle biri demek ki, dedi. Aramızda bir daha fala baktırırız muhakkak gibi konuştuk o gün. Birkaç hafta boyunca kafeye gittim. Ama Ecre abla orada yoktu. Yunus kendi çalıştığı için benim yalnız gittiğim zamanlarda sürekli ne yaptın? Gördün mü Ecre ablayı? Denk geldi mi diye soruyordu. Ben de sırra kadem bastı kadın. Ortalıklarda yok diyordum. Bir gün iş çıkışı yine kafede takılırken Ecre ablayı gördüm. Beni görünce yanıma gelip selam verdi. İşler güçler yoğundu. Uzun zamandır gelemedim deyip masama oturdu. Çay söyledi. Havadan sudan konuşurken çayı hala gelmemişti. Garson çocuğu öyle bir azarladı ki o tatlı kadın nasıl böyle bir tepki verdi anlamamıştım. Yaklaşık bir dakika sonra kırk yaşlarında bir adam efendim özür dileriz diyerek çay ve kurabiye, tatlı gibi şeyler getirdi. İkramımız efendim. Çocuklar sizi tanımamış, kusura bakmayın dedi.
Ben sadece bir iki dakika çayın gecikmesine bu kadar özür dilenip ikramlar getirilmesine şaşırmıştım. Ecre abla bana dönüp bak Nedim, bu Ekrem Bey kafenin sahibi oluyor deyip beni tanıştırdı. Ben de adımı söyleyip memnun oldum dedim. Kafe sahibinin bu kadar aman dilercesine tarzı beni çok şaşırtmıştı. O gün Ecre abla bir çay içip işi olduğunu söyleyip gitti. Daha sonrasında ben yaklaşık iki buçuk üç ay boyunca bir daha göremedim onu kafede. Bu süre zarfında kafe sahibi Ekrem abiyle birkaç defa konuştuk. Ona Ecre ablayı nereden tanıdığını, neden bu kadar hürmet ettiğini sormak istedim. Yalnız ne zaman bu konuyu açacak olsam Ekrem abi bir şekilde konuyu kapatıyordu. Ben de bu yüzden çok kurcalamadım açıkçası. Bir gün çalıştığım okulun bir organizasyonu vardı. Ünlü bir akademisyen son sınıf öğrencileri ve velileri için davet edilmişti. Sempozyum vardı. Bunun için çalıştığım özel okul, villaların, lüks evlerin bulunduğu mevkide olan bir otelin salonunu kiralamıştı. Ben de okul çalışanı olarak otele gitmiştim. Seminere ara verilmişti ki sigara içmek için otelin önüne çıktım. Öğrencilere kötü örnek olmamak için biraz uzaklaştım otelden. Bir yandan da çevredeki lüks villalara bakıyordum. Çok lükste, parada pulda gözü olan biri değilim ama bahçesi olan, evcil hayvanını besleyebileceğin bir evin olması da güzel olur diye düşündüm. Biraz da hayranlıkla çevreme bakınıyordum. O esnada çok yakınında durduğum bir villanın önüne üç lüks siyah araba, bir de camları filmli lüks bir minibüs yanaştı. Arabadan inen siyah giyimli adamlar minibüse gidip kapısını açtı. Diğerleri de arabadan villaya doğru giden yolda sıra halde dizilmişlerdi. Ben acaba bakan, milletvekili falan mı inecek diye dikkatlice minibüse doğru bakıyordum. Az sonra ineni görünce gözlerime inanamadım. Bu kişi Ecre ablaydı. Ama tesettürlüydü. Ne kadar değişik tarz olsa da tanımıştım onu. Bu oydu. Ben o kadar şaşırmıştım ki Ecre abla diye bağırdım. O koruma gibi adamların hepsi bana döndü. Ecre abla korumalara dur işareti yaptı ve bana doğru dönüp karıştırdınız herhalde beyefendi deyip gitti. Ben de evet karıştırdım dercesine baş salladım. Ama şok olmuştum. Aynı şehirde birbirine bu kadar benzeyen iki insanın olması şaşırtıcıydı. Sonra düşününce insan insana benzer deyip çok üstünde durmadım. Yunus'a anlattığımda o da benzetmişsindir kardeşim, ne var bunda deyince söylediği mantıklı gelmişti. Bu bahsettiğim olayın üzerinden birkaç ay vakit geçmişti.
Ben hala kafeye gitmeye devam ediyordum. Ama Ecre ablaya hiç denk gelmemiştim. Bir hafta sonu Yunus ile on iki gibi kahvaltı yaptıktan sonra hadi kafeye gidelim dedim. Ben bugün çalışmıyorum. Biraz dinleneceğim dedi. Zaten yalnız takılmaya alıştığım için kafede. Peki deyip gittim. Kafe sahibi Ekrem abi hemen girişte bir masada oturuyordu. O kardeşim hoş geldin diyerek karşıladı beni. Yüzünde küçük bir tebessüm vardı. Hal hatır sorduktan sonra kardeşim sana ne diyeceğim? Ecre Hanım vefat etti dedi. Öyle deyince içim burkuldu, suratım asıldı. Gerçekten mi? Ne zaman vefat etmiş dedim. Bugün sabah vefat etmiş. Öğle namazında, yani birazdan da cenazesi kaldırılacakmış dedi. E gitmeyecek misin abi diye sordum. Yok, işlerim var. Gidemem dedi. Tüm bunları müthiş bir soğukkanlılıkla söylüyordu. Hangi cami biliyor musun diye sordum. Köyünde olacakmış cenaze ama inan adresi bilmiyorum dedi. Öğrenemez miyiz peki Ekrem abi? İnan bilmiyorum kardeşim deyip kendi işine bakmaya başladı. Ben kafeden çıkıp düşünceli şekilde yürümeye başladım. Tamam, çok samimiyetimiz yoktu ama bana kurduğu ben de senin gibi kimsesizim cümlesi yakın hissettirmişti. Kimse gider mi acaba cenazesine? Yine yalnız mı kalacak acaba cenazede diye düşündüm. Gideyim desem adresi de bilmiyorum ki. Ne yapayım derken Yunus aradım. Uykulu şekilde açtı telefonu. Durumu anlattım. O da üzülmüştü. Kimsesiz kadın ya. Gidip katılsak cenazeye aslında. Belki namaza yetişemeyiz ama gelen üç beş kişi olsa bile illaki getir götür işi olacak. Yardımcı oluruz. Sevaba gireriz hem dedi. Ben Yunus'tan bu cümleleri duyarken lüks villa girişindeki korumalar eşliğinde gördüğüm kadın geldi aklıma. Ecre abla zannettiğim kadın. Yunus, hazırlan in, bir yere gideceğiz dedim. Yunus'u da alıp bir taksi tutup o villaya gittik. Yunus'a bu ev benim Ecre ablaya benzettiğim kadını gördüğüm ev. Tesettürlü halini yani dedim. Kapıda birkaç tane çelenk vardı. Bak, kapıda cenaze için çelenkler var. Tesadüf olabilir mi dedim. Yunus olamaz gibi kardeşim. Bilmiyorum ki dedi. Villanın ziline bastım. Görevli bir kadın açıp cenaze için geldiyseniz hanımımın cenazesi köyde olacak dedi. Yunus'la birbirimize baktık. Adresi öğrendik. Köy bir ilçeye bağlıydı. Adı Susuzkuyu Köyü. Yaklaşık altmış kilometre civarı uzaklıktaydı. İlk başta kimi kimsesi yok diye cenazeye gitmek istiyorduk ama şu an ikimizin içinde de ayrı bir merak vardı. Yunus gidelim. Bu işi iyice merak ettim dedi. Taksiyle gitmek masraflı olacağı için okuldan samimi olduğum bir öğretmeni arayıp arabasını verip veremeyeceğini sordum. Sağ olsun kırmadı. Aracı gidip aldık hocadan.
Bir petrole uğrayıp depoyu doldurup Yunus'la yola koyulduk. İkimiz de pek konuşmuyor, derin derin düşünüyorduk. Ortada gizemli bir durum vardı çünkü. Hava bozuk ve kapalıydı. Ama yağmur yağmıyordu. Yaklaşık bir saat yolculuktan sonra Susuzkuyu köyüne gelmiştik. Aslında buraya köy demek için bir şahit gerekirdi. Mezra demek daha doğru olurdu. Dört hane yan yana şekilde duruyor. Onların üç yüz dört yüz metre ilerisinde tek bir ev duruyordu. Köy gerçekten susuz, kurak bir yerdi. Çevrede ne bir ağaç, ne ekili bir tarla, hiçbir şey yoktu. Biz toprak yolla mezraya girmişken dört haneyi ve ilerisindeki tek haneyi görmüştük. Karşıdan da gelen üç tane insan vardı. Hızlı hızlı yürüyorlardı. Ortadaki beyaz giyimliydi. Yolun ortasından öylece bize doğru yürüme ile koşma arasında bir tempo ile geliyorlardı. Hava kasvete bürünmüş, bulutlar siyahlaşmıştı. Yağmur yağmak üzere olduğu için acele ettiklerini düşündüm o an. Biz Yunus'la birbirimize baktık. Az sonra araçtan inip bize doğru gelenlere doğru yürüdük ki ortadaki kişinin bir imam olduğunu fark ettik. Selam verip Ecre ablanın cenazesi için geldik dedik. Hangi ev acaba diye sorduk. İmam selamı alıp Hasibe kadının cenazesine mi geldiniz diye sordu. Akrabası mısınız dedi. Hasibe kim diye sorduk. İki cenaze mi var? Hayır, tek cenaze var dedi imam. Gerçekten ortada gizemli bir durum vardı. İmam tekrar akrabası mısınız diye sordu. Biz de yok, tanışıyız dedik. Hoca bize sertçe bakıp eliyle yolun sonundaki tek evi gösterdi. Hoca bunları söylerken de konuşmadığı sırada dudaklarıyla mırıldanarak tövbe estağfurullah çekiyordu. Yanındaki iki adam da farklı şekilde bize bakıyorlardı. Ellerinde kazma ve kürek vardı. Bu adamlar bize sert mi bakıyor, korku dolu mu bakıyor, heyecanlı mı bakıyor? Anlayamamıştım. Hızlıca yürüyüp gitmeye devam ettiler. Hocam, cenaze kaldırıldı mı diye sorduk. Kafasıyla yok yok dercesine baş sallıyordu. Bir yandan da hızlıca adımlıyordu tabii. Biz ne olduğunu dahi anlamamıştık. Allah Allah, bu neydi böyle şimdi? Yunus da şaşırmış bana bakıyordu. Tekrar gidip arabamıza bindik. Diğer evlerden ayrı olan o tek haneye doğru yavaşça gittik. Gündüz gece olmuştu sanki. Öyle kararmıştı ortam ama tek damla yağmur düşmüyordu hala. Arabadan inip eve doğru gittik. Kapıyı çaldık. Evin önünde hiç araba yoktu. Kapıyı iki metre boyunda uzun, kalıplı bir adam açtı. Entari gibi bir kıyafet giymiş. Ağzı burnu, başı kapalıydı. Gözleri gözüküyordu sadece. Biz Ecre ablanın dostlarıyız. Cenazeye geldik dedik. Adam gözlerimize bakıp Hasibe dedi. Biz de evet dercesine başımızı salladık. İçeriye girdiğimizde bizi kapıda karşılayan adam gibi elli altmış tane daha adam vardı.
Hepsi aynı şekilde siyah geniş bir kıyafet giymiş, oturuyorlardı. Yalnızca gözleri gözüküyordu. Hani kim kimsesi yoktu bu kadının. Ortada da Ecra ablanın fotoğrafı konulmuştu. Sanki gençlik fotoğrafı gibi ama teni kara, gözleri kırmızı halde olan bir fotoğraftı bu. Selamun aleyküm deyip odaya girdik. Herkesin kafaları yere eğikti. Biz selam verince bize dönüp öfkeyle baktılar. Kimse selamımızı almadı. Başınız sağ olsun dedik. Hepsi aynı anda kafalarını öne ve arkaya doğru hafifçe salladı. Sağ ol dercesine. Biz Yunus'la göz göze geldik. İkimiz de içinde bulunduğumuz ortamın esrarengizliği karşısında şaşıp kalmıştık. Cenaze defnedildi mi diye sorduk. Bizi kapıda karşılayan adam eliyle mutfaktan arka bahçeye doğru açılan kapıyı gösterdi. Biz de kalkıp oraya doğru yöneldik. Arka bahçede açılmış bir çukur vardı. Oraya doğru gittik. Mezar taşı da vardı ama kara bir mezar taşıydı bu. Yunus, iyi de mezar taşı hemen yapılmaz ki, toprağın çökmesi beklenir. Hem bu taş siyah dedi. O arka bahçede kimse yoktu. Ben bir Fatiha okuyup gidelim kardeşim. Bu içerideki adamlar ne öyle dedim. Vallahi ben de anlamadım diye söyledi Yunus. Mezara doğru gittik ki hala mezara çıktı. Üstü toprakla kapanmamıştı. Allah Allah diyerek mezarın içine baktık ki Ecra abla siyah bir kefene sarılmış. Yüzü dışarıda kalacak şekilde yatıyordu. Ama bu nasıl bir hal? Yüzü çürümüş, dili dışarı çıkıp şişmiş, göz bebeklerinde çukurlar oluşmuş. Bedeninin üzerinde ve toprakta kurtçuklar, solucanlar dolaşıyordu. İrkilerek kendimizi geri attık. Bu ne ulan böyle dedik. Yunus, kaçalım oğlum. Bir tuhaflık var. Kaçalım, kaçalım dedi. O esnada bizim mutfaktan çıktığımız kapıdan o içerideki adamlar ağır ağır gelmeye başladı. Öyle olunca kaçıp gidemedik de. O adamlar bize, yani mezara doğru geldi. O kapıyı açan adamın elinde iki tane kürek vardı. Önümüze attı ikisini de. Yunus'la göz göze geldik yine. Mecbur kürekleri aldık. Mezara toprak atmaya başladık. O adamlar da etrafımıza daire şeklinde dizilmeye başladılar. Biz toprak attıkça homurdanıyorlardı. Hızlı hızlı toprağı atıp gitme derdindeydik. Ama bir tuhaflık vardı. Biz toprak attıkça cesedin bir türlü üstü kapanmıyordu. Attığımız toprak cesedin altına birikiyor. Ceset bize doğru yaklaşıyordu. Adeta toprak kabul etmiyordu kadını. İçimden dua etmeye başladım ki o adamların homurdanması iyice arttı. Ben de hızlıca okumaya devam ettim. Hepsi aynı anda durup yüzlerindeki örtüyü tamamen indirdiler. Ben anlık başımı kaldırdım. Aman yarabbi. Bu adamların her birinin yüzü birbirine benziyordu.
İnsan gibiydiler ama burunları adeta bir domuzun burnu gibiydi. Hepsi aynı anda benim dua okumamdan kaynaklı olsa gerek sus işareti yaptı. Başımın döndüğünü hissettim. Bayılacak gibi oldum. Az sonra bize kapıyı açan adam elimizdeki kürekleri aldı. Ceset iyice mezarın üstüne doğru çıkmıştı. Bize geriye gidin der gibi bir işaret yaptı. Biz de adamların oluşturduğu halkanın gerisine çıkıp put gibi beklemeye başladık. O adam eve girip büyük bir kazanla geldi. Kazanın içindeki küçük yılanları, solucanları eliyle alıp alıp cesedin üstüne atmaya başladı. Yılanlar da cesedi ısırmaya başladılar. Diğer hepsi yere dizüstü çöküp ellerini göğüslerine vurup üzülürmüşçesine sallanıyor, feryat figan ediyor, tuhaf sesler çıkarıyorlardı. Yunus beni dürtüp koş dedi. Biz evin içine girmeden bahçeden koşarak arabaya doğru yöneldik. Hemen arabayı çalıştırıp dönüp o köyden hızla kaçmaya başladık. Derin derin nefes alıyorduk. Arabayı nereye sürdüğümü bile bilmez vaziyette süratle bir oraya bir buraya gidiyordum. Yunus, aha imam değil mi o dedi. Arabayı imama doğru sürüp yanına durduk. Hocam, Allah rızası için yardım et dedik. Hoca bizim korkmuş halimizi gördü. Ne oldu evladım dedi. Hocam, o cenazede bir tuhaflık var dedik. Böyle deyince hoca ve yanındaki iki adam arabamıza bindi. Tarif ettikleri şekilde yakındaki bir köye sürdüm arabayı. Hoca bu esnada sürekli dua okuyordu. Hoca o köyün imamıymış. Bizi caminin bahçesine götürdü. Elimizi yüzümüzü yıkadık. Hocaya yaşadıklarımızı hızlıca anlatıp, neydi hocam bu şimdi? Siz neden ilk başta hızlı hızlı gidiyordunuz dedik. Hoca siz o kadını nereden tanıyorsunuz dedi. Biz de imama durumu anlatıp kimi kimsesi yok diye geldik. Çok tanımıyoruz esasında biz dedik. Hoca anlatmaya başladı. Bu Hasibe kadın bir büyücüdür. otuz beş kırk senedir bu işi yapar. Ne ocaklar yaktı, ne yuvalar dağıttı. O köyün beti bereketi kalmadı. İnsanlar göçtü gitti korkusundan. Her gece cinler köyde dolandı. Delirmeye başladı köylü. Hasibe sonra şehre göçtü. Zenginlerin istediği büyüleri yaptı. Namı iyice duyuldu. Kim harama meyil etse o kadını bulmaya başlamış. Lüks kafelerde takılıp kendince müşteri bulurmuş güya ama ahiretini yaktı işte. Bu cenazeyi de buraya müşterilerinden, yani büyü yaptığı kişilerden bir ikisi gelip bırakmış. Biz de haberini alınca Müslümanlık görev olarak geldik. En azından buradaki evine gömelim. Hesabını Allah'a verir dedik. Kimse cenazesine gelmemiş. Ama biz oraya gidince sizin gördüğünüz o adamlar geldi. Ona yıllarca hizmet eden ifritler. Bize cenazeyi gömdürmediler.
Biz de kaçıp çıktık oradan. Sizi gördük. Tanıdıyız deyince ben de sizi ona büyü yaptıranlardan biri sandım dedi. Biz olanları ağzımız açık şekilde dinlemiştik. Yunus, hocam bize musallat olmazlar değil mi dedi. Hoca, yok. Sahipleri istemeden bir şey yapamaz onlar dedi ki hepimiz caminin yanından geçen kalabalığa döndük. O varlıklar cesedi ellerinin üstüne havaya kaldırmış, gözlerini bize dikmiş vaziyette ağır adımlarla yürüyüp gidiyorlardı. Hoca dahil hepimiz öylece kala kalmıştık. O varlıklar cesetle birlikte bir tarlanın içine girdiler ve karşıdaki tepeye doğru süzülüp gözden kayboldular. Biz hocayla birlikte biraz dua okuduk. Hoca camide Kur'an okudu. Dinledik. Biraz rahatlamıştık. Hocaya teşekkür edip Allah razı olsun deyip yola koyulduk. Yunus'la konuşurken kadının neden kafelerde takıldığını ve Ekrem abinin neden hürmet ettiğini anladık diye konuştuk. Yunus da belli ki Ekrem abi de korkusundan bu kadar hürmet ediyor. Daha doğrusu etmek zorunda kalıyormuş dedi. Dediği mantıklıydı. Sağ salim şehre, evimize döndük. İmam Efendi'nin dediği gibi hiçbir musallat olayı yaşamadık ama yine de cinlerle on beş yirmi dakika vakit geçirmiş olmak ürkütücüydü. İlerleyen günlerde Ekrem abiyle kafede görüştük. Olaylar İmam Efendi'nin bize anlattığı gibiymiş gerçekten. O kadın lüks mekanlarda, kafelerde takılıp insanları önce fal ile etkileyip sonra paralarını alarak büyüler yapıyormuş. Böyle böyle bir nam salmış, zengin olmuş. Ekrem abi de korktuğu için bayağı çekiniyormuş bu kadından, hürmet ediyormuş. Kardeşim, o kadını Allah ıslah etsin. Neler neler duydum bir bilseniz. Bir insan öldü diye sevinilir mi? Allah affetsin, ben sevindim dedi. O gün de köyünü bilmeme rağmen söylemedim sana zaten dedi. Anlatılanları duyup düşününce tüm taşlar yerine oturmuştu artık. Hikaye bu kadar dostlarım. Bir başka hikayede Korku Yakası'nda buluşmak üzere. Hoşça kalın.